Sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerim tekrardan hoş geldiniz. Temel ögeleri işlemiştik. Temel ögeler cümle kurulmasını sağlayan, yardımcı ögeler ise cümleyi daha anlamlı, daha anlaşılır yapan ögeler olacak. Yani yer bildirecek, zaman bildirecek gibi. Bunlardan biri nesneydi ve biz bundan çok bahsetmiştik. Diğer adı işten etkilenen ögeydi. Ve nesneler ikiye ayrılır arkadaşlar. 1. Belirtili nesne. 2. Belirtisiz nesne. Burada vermem gereken bir not daha var. İsim cümlelerinde nesne aranmaz. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Size cümlenin ögeleri sorusu geliyorsa sınavda karşınıza, eğer cümle isim cümlesi ise hani aşağıdaki seçeneklerden doğru sıralanışı buluyorsunuz ya, nesnenin olduğu şıkları eleyin. Size zaman kazandırır. İsim cümlesi ise nesne olmaz. Siz de nesnenin olduğu seçenekleri eleyerek zaman kazanmış olursunuz. Özne ile nesneyi karıştırmamak için önce özneyi bulacağız, sonra nesneyi. Bu da diğer bir taktik olsun arkadaşlar. Zaten ben bahsetmiştim biliyorsunuz. Bir yön vermiştik. Yüklem önce bulunurdu, sonra özne, sonra da nesne bulunurdu. Ve sonra da arkadaşlar diğer ögeler bulunurdu. Belirtili nesne. O kadar kolaysın ki sen. Hatta isminin içerisinde de taktik barındırıyor arkadaşlar. Belirtili, ekli nesne. Tamam mı? Hocam ne eki alıyor bu arkadaş? İ halekini alır. Peki nereye alıyor hocam? Hem sorusunu alıyor hem de cevabını alıyor. Şimdi bu soruları ezberlemene gerek yok aslında. Belirtili nesne neyi, kimi, nereyi gibi sorular sorarak bulunur. Bu yaz İzmir'i gezeceğiz. Gezeceğiz burada yüklemdir. Soralım neyi gezeceğiz? Nereyi gezeceğiz? İzmir'i. İzmir'i de i halekini alarak ve bu sorulara cevap vererek belirtili nesne olmuş oldu. Ya da adam kedisiyle yemeğini paylaştı dediğimde paylaştı burada yüklemdir. Neyi paylaştı? Kimi paylaştı? Yemeğini. Evet. Bakın cevabında i halekini aldı. Yine sorusunda da i haleki var. O halde belirtili nesne olmuş oluyor.
Belirtisiz nesne. Bu da adının içerisinde bize şifre veriyor arkadaşlar. Belirtisiz, eksiz nesne. Ne eki diye sormayacaksın herhalde çünkü i halekinden bahsediyorum yine. İ haleki burada yoktur. Ne sorusunda ne de cevabında i haleki olmayacak. Haydi gelin cümlelerimizi inceleyelim. Kahvaltı için yumurta aldık. Aldık burada yüklemdir. Alan kim? Biziz. Biz burada gizli özne. Peki ne aldık? Yumurta aldık. Yumurtayı deseydim belirtili nesne olacaktı. Sorum da neyi kimi olacaktı? Yumurta dediğim için i halekini almadı. O halde belirtisiz, eksiz nesne olmaya hak kazanmış oldu. Yazın turşu kurardık seninle. Evet, kurardık burada yüklemdir. Peki kuran kim? Biz. Biz kurardık. Peki ne kurardık? Turşu. Turşu da burada i halekini almadığı için ve sorulara cevap verdiği için belirtisiz nesne olmuş oldu. Dolaylı tümleç. Diğer adı yer tamlayıcısı. Yani demiştim ki size burada somut olarak bir yer bildirmese de bu arkadaş bir yer bildiriyor demiştim. Hatta senin aşkın benim kalbimde diye bir örnek vermiştim. Kalbimde sözcüğü de yer tamlayıcısı dolaylı tümleç olmuştu. Sorularımız kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden gibi sorular olacak arkadaşlar. Hocam bunların hepsini ezberleyecek miyiz? Hayır. Bir şeyin dikkatinizi çekiyor olması lazım. Bu sorular E, D, den halekini alır arkadaşlar. Adamın hayata bakışına hayran olmuştum. Etmek, olmak, kılmak, bulunmak, buyurmak, eylemek, yardımcı eylemleri bir önceki sözcükle beraber alınırdı. Hayran olmuştum burada yüklem. Peki hayran olan kim? Ben. Ben burada gizli öznedir. Peki neye hayran olmuştum? Kime hayran olmuştum? Adamın hayata bakışına. Burası da dolaylı tümleç olacak. Şehrin orta yerinde bir havuz vardı. Vardı yüklem. Var olan ne? Bir havuz. Bir havuz burada öznedir. Peki nerededir bu havuz? Şehrin orta yerinde söz öbeği de burada dolaylı tümleç olacak sevgili arkadaşlar. Herkes senden söz ediyor. Söz ediyor, birleşik fiil ayrılamaz, yüklemdir. Peki söz eden kim? Herkes. Herkes burada özne. Peki neyden söz ediyor bu herkes? Senden. Senden sözcüğü de burada dolaylı tümleç. Evet, bu eklere tekrar dikkatinizi çekmek istiyorum.
Ve önemli bir noktaya geçiş yapıyorum. Şimdi videoyu burada durduruyorsun ve ekranda gördüğün cümleleri ögelerine sen ayırıyorsun. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, hoş geldin. Haydi gel cümleleri ögelerine ayıralım. Sıcaktan bayılacak gibi olduk. Bayılacak gibi olduk. Yüklem. Peki biz niçin bayılacak gibi olduk? Niçin? Sıcaktan. Sıcaktan sözcüğü burada zarf tümlecidir. Ya da kimseye bir şey söylemeden gitmiş. Gitmiş burada yüklemdir. Peki bu arkadaşımız nasıl gitmiş? Kimseye bir şey söylemeden. İşte bu söz öbeği de zarf tümleci olacak. Sen de bu cümleleri ögelerine bu şekilde mi ayırdın yoksa bu kısımlara dolaylı tümleç mi dedin? Ben sana ne demiştim bir önceki videomda? Her gördüğün sakallı deden değil demiştim. E, D'den ekini görüp atlamıyorsun demiştim. Çünkü burada niçin sorusunu sordun. Burada da nasıl sorusunu sordun. Peki bu sorular kimin? Bu sorular zarf tümlecinin soruları. Yani ED ekini görüp atlayacaksın ama zarf tümlecinin sorularına cevap vermemesi gerekiyor. Zarf tümleci de nedir ya dediğini duyar gibiyim. Aslında senin bu başlığı biliyor olman lazım. Çünkü biz sözcük türlerinde zarf arkadaşımızı işlemiştik. Nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin, neden? Şu soru yanlış olmuş arkadaşlar. Ve nere sorularını sorarak bulduğun bir ögeydi. Nasıl sorusunu sorarak durum zarfını, ne zaman sorusunu sorarak zaman zarfını, ne kadar sorusunu sorarak miktar zarfını ve niçin, neden sorularını sorarak neden sonuç zarfını, nere sorusunu sorarak da yer yön zarfını bulmuş oluyorsun. İstersen bir örnek üzerinden gösterelim. Mesela Ali koşarak geldi dediğimde koşarak sözcüğü nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfı olacak. Ya da Ali akşam gelecek dediğimde ne zaman sorusuna cevap verdiği için akşam sözcüğü zaman zarfı olacak. Ali çok koştu dediğimde ne kadar sorusuna cevap verdiği için çok sözcüğü miktar zarfı olacak. Ali neden koşmuş? Yetişmek için koştu dediğimde niçin, neden sorusuna cevap verdiği için neden sonuç zarfı olacak.
Ve Ali aşağı koştu dediğimde nereye koştu sorusuna cevap verdiği için yer yön zarfı olmuş olacak altı çizili sözcük. Ama burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bakın bizim sorumuz zarf tümlecinde nere sorusudur. Nereye diye sorsaydım kimin sorusu olurdu? Bakın ED denekini alan dolaylı tümlecin sorusu olurdu. O halde soruyu doğru sorman gerekiyor. Aşağı zarf tümleci olurken aşağıya dolaylı tümleç olacak. Yani aslında bir nevi söylediğim o noktada geçerli. ED'den halekine dikkat ediyoruz. Sorumuzda bu ekler varsa dolaylı tümlecin sorularıdır. Yoksa başka bir ögeyi bulduran sorular olacak. Edat tümleci. Edat tümlecinin hem sorusunda hem de cevabında edat olacak sevgili arkadaşlar. Mesela için edatı, e göre edatı, ile hem bağlaç hem edat olabiliyordu. İle edatı yer alacak. Bu perdeyi pencereye göre kestirdik. Kestirdik burada yüklemdir. Peki neye göre kestirdin? Pencereye göre. İşte içerisinde e göre olduğu için edat tümleci olmuş oluyor. Yağmur uzun süre yağdığı için baraj taşmış. Taşmış burada yüklemdir. Peki niçin baraj taşmış? Yağmur uzun süre yağdığı için. İçin sözcüğü söz öbeğinin içerisinde yer aldığına göre edat tümlecidir. Üzüntüsünü kimseyle paylaşmazdı. Paylaşmazdı burada yüklem. Peki kimle paylaşmazdı? Kimseyle. Yine burası edat tümleci olmuş oluyor. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bazı sorular zarfın soruları. Bu perdeyi pencereye göre kestirdik. Neye göre diyebiliyorsun ama bir de nasıl kestirdik diyorsun mesela. Nasıl sorusuna da cevap veriyor. Yağmur uzun süre yağdığı için baraj taşmış. Mesela niçin diye soruyorsun ama aslında niçin neden sonuç zarfının sorusu değil mi? Ya da üzüntüsünü kimseyle paylaşmazdı. Kimle paylaşmazdı? Neyle paylaşmazdı diye soruyoruz sevgili arkadaşlar. Zarfın sorusunu pek soramıyoruz burada ama burada vermem gereken önemli bir nokta var. Aslında oraya değinmeye çalışıyorum. Yani zarfın sorularını sorarak da bir nevi edat tümlecini bulabiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Edat ilgeç tümleci, zarf tümleci olarak değerlendirilir ve kabul edilir arkadaşlar.
Yani her edat tümleci aslında bir zarf tümlecidir. Ama adamlar detaylı sorarsa edat tümlecini de bil diye verdim. Şimdi bir örnek yapalım istersen. Benim gibi öğretmen bulamaz. Bulamazsın burada yüklemdir. Bulamayan kim? Sen. Gizli özne. Peki ne bulamazsın? Benim gibi öğretmen. Ne sorusuna cevap verdiği için bu kısım belirtisiz nesne değil mi? Evet. Şimdi gibi edatı var ama edat tümleci değil. Niye biliyor musun? Her gördüğün sakallı deden değil. Tıpkı dolaylı tümleçte olduğu gibi ekleri, sözcükleri görüp atlamıyorsun. Başka bir ögenin sorusuna cevap verdiğinde edat tümleci, yani diğer bir deyişle zarf tümleci olmaz. Tamam mıdır? Burada hangi soruya cevap veriyor? Ne sorusuna. Peki zarf tümlecinin öyle bir sorusu var mı? Yok. Şimdi cümlede en önemli öge yüklemdir demiştik. O halde ben bir yerde vurgu yapmak istiyorsam o vurgu yapmak istediğim sözcüğü ya da söz öbeğini nereye koyarım? Yükleme yakın yere. Haliyle yükleme yakın yerde biz vurguyu arayacağız ama birkaç püf noktası dikkat edilmesi gereken hususları var. 1. Fiil cümlesi ise eğer ve sen vurguyu arıyorsan fiil cümlesinde yüklemden önceki kelime ya da kelime grubuna bakarsın. Dün akşam Ahmet Muğla'ya gitti. Gitti yüklem. Giden kim? Ahmet özne. Peki özne. Peki nereye gitti? Muğla'ya. Dolaylı tümleç. Ne zaman? Dün akşam. Zarf tümleci. Bu bir fiil cümlesi değil mi arkadaşlar? Çünkü gitmek fiil ya. Vurgu nerede olacak? Muğla'ya sözcüğünde. İsim cümlelerinde durum ne? Yüklemin üzerindedir vurgu arkadaşlar. Başarının sırrı azimdir. Azim burada yüklem değil mi? Azim olan ne? Başarının sırrı. Başarının sırrı da burada öznedir. O halde isim cümlesinde azim sözcüğümüz vurgu olmuş olacak. Hocam, isim cümlelerinde vurgu yüklemin kendisi. Fiil cümlelerinde bir önceki öge. Peki soru cümlelerinde ne yapıyoruz? Soru sözcüğünün kendisine vurgu diyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerim, cümlenin ögeleri konusunda bitirdiğimize göre bir sonraki başlığımız cümle türlerinde buluşmak üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.